Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda önceki Bear'de ot topladık ya, o materyallerle ne yapacağız? Çünkü onlar hem çok hızlı satılmıyor, bazıları hiç satılmıyor. Hem de ya satması meşakkatli. Bir tek oradan en kolayı doğa meyvesiyle keskinleri satabiliyorsunuz. Hem de kimya yapmak isteyen bu materyallerden ne yapabileceğini göstereceğim. Şimdi berrak ve saf reaktif üreteceğiz. Yani reaktif üretimi göstereceğim. Hem en kolay kimya leveli kasma, hem zararsız, hem de sadece yani çimen toplamanız lazım. Çimeni pazardan bile alabilirsiniz. Pazardan çok fazla satan var. Şimdi ilk malzememiz saf su. Bunu kum tanesindeki, yani kum tanesine geldiğinizde şuradan eşyaya basarsınız. Buradaki Vaida isimli NPC'ye yönlendirecek sizi. Buradan saf su tedarik edebiliyorsunuz. NPC satıyor direkt. Yani merkez pazardan saf su almaya çalışmayın. Gelmez. Yani hem de daha pahalı. Burada daha ucuz alıyorsunuz. Yani çok fazla yeni lafçı var. Bilmeyen çok fazla insan var. Yani yeni oyuncular da bilmiyor. Çünkü biz buradan eskiden çöle çıkarken almak zorunda kalıyorduk. Çünkü çöldeki debufflar çok güçlüydü. Ondan dolayı burada yani bu NPC o zamandan beri var oyunda. Yani ilk çöl geldiğinden beri burada kendisi. Buradan direkt üzerinize çok fazla alamayacağınız için yanınıza at almanızı tavsiye ederim. Tek şöyle 11K alamıyormuşum. Ağırlık çarımla gelmediğim için 3K da mı alamıyoruz? Yani bu bizim çocuk da hiçbir şey mi alamıyorsun? Hiç mi yok? <laughs> Hiç mi yemedim içirmedim ben seni? Alo. Yani bir şey al artık. Bir kan niye alamadım temin? Allah Allah. Alabiliyorum şimdi. Baklandık herhalde. Ya da ben seçmeyi unuttum. Her neyse böyle gelip şekilde üzerinizde stakeleyebilirsiniz atınızı. Oradan da Calpheon'a direkt depo yardımcısıyla gönderirsiniz ya da depoya gidip NPC'den saf suyumuzu tedarik ettik. Şimdi bir toplamayanlar için ya da toplayıp da malzemesi eksik olacak iki parça var. Yani onları çok fazla atmıyor bir. Hep aşağıda kalıyor. Atıyor ama çok yani diğer malzemeler kadar atmıyor. Yani bir tanesi hep aşağıda kalıyor. Buradan aramaya mahsul yazarsak çıkmadı tabii ki. Bitki yazarsak böyle bizi götürecektir. Yine atımızla gidelim. At. Alo.
Yakın zaten depoya da. Bunun yeri değişmiş. Eskiden daha yol ortasındaydı. Buraya gelmiş. Bunun hemen yan tarafındaydı eskiden. Yerini değiştirmişler sanırım. Çok uzun zamandır gelmiyorum. Burada gördüğünüz gibi yani berrak ve saf üretim için gördüğünüz gibi malzemeleri buradaki NPC satıyor. Tabi merkez pazarda bu sefer tam tersi. Bunlar daha ucuz. Yazarsak. Gördüğünüz gibi hem pazarda var hem yani yarı yarıya daha ucuz. Pazarda bulamazsınız diye göstermek istedim. Böyle gidelim. Diğer malzemeleri nereden alacağımızı gösterdim. Bir tek bize burada çimen sıkıntı çıkartır. Çimen de pazarda var ya da kendiniz toplayacaksınız. Karar sizin orada. Yani şu yabancı çimen. Bakın 134K pazarda var zaten. Şimdi maliyetlerimizi yazacağız. Ben 6K su alacağım. 2 saatlik bir üretim yapacağım. Saf su. 6K gün doğumu bitkisi. Gümüş açelya mıydı? Kuru yelken otu muydu? Hatırlayamadım. Bir saniye hemen bakalım hep beraber. Saf toz. Gümüş açelya doğru hatırlamışım. Çünkü genelde ben berrak üretiyorum gördüğünüz üzere. Saf tozum birazcık daha az kalıyor. Benim daha çok berrağa ihtiyacım oluyor. Yani ihtiyacınıza göre artık. Şuradan 3000 yere bırakalım. Ve 6000'de yabancı çimene ihtiyacımız olacak. Diğer malzemelerde NPC'den yine buradaki aşçımız var. Şöyle gelelim. Taverna sahibi. 3000 tuz. Bir saatlik üretim için. 3000 de şeker alacağız. Şimdi tezgah olmayanlara da bir trik göstereyim. Şu an üzerimizde etkinlik var. Etkinlik varken de kullanabilirsiniz ama bu hafta gidiyor sanırım bu etkinlikte. Kimyamızı giyelim. XP'si takılı kostümümüzü giyelim. Bakın ben de kimya eserlerini bile takmayacağım şu an. Göstermek istediğim için. Burada genel ürün satıcısı var. Bakın burada dükkanda Balyoz kimya, yani hiç kimya malzemesi olmayan, yani aleti olmayanlar için gösteriyorum bunu. 50K'ya 500 durability alıyorsunuz. Artı 5 saniye kimya diyor. Ben şu an 12 tane alacağım.
Üretimimiz tam ucu ucuna yetecek. Buradan da dediğimiz gibi etkinlik vardı. Yaşam buff'ı olan kimya araştırmasını alıyorum. Bize ne sağlıyor? Artı eksi 5 saniye kimya sağlıyor. Bakın bizim aldığımız ürün zaten artı 5 saniyeydi. Bu şekilde dengelemiş oluyorlar birbirlerini ve direkt beklemeden bir saniye üretim yapıyorsunuz. Buff almayı unutmuşuz ama neyse göstereceğimiz için. Şimdi biraz evimiz dağınık. Evimizi bir toplayalım önce. Kurtulalım. Maliyetimizi hesaplamaya gelelim. Lensi şakatı yine. Şöyle saf sularımızı koyalım. Çimenimizi koyalım. Şu an 2 saatlik üretim için benim maliyetim 92M. Yani çoğu NPC'den bildiğiniz üzere zaten kendiniz topladınız. Maliyetiniz yok denebilecek kadar az. Şimdi 2 saat sonra görüşürüz. Ben görüşmeden önce üretimlerini de göstereyim. Şöyle yerleştirelim. Bakın çok daha az yer kaplar. Bir diğer 500'lük kimya aletine göre çok daha az yer kaplıyor. Evet. Yapamıyorum. Bunların hepsi bittiğinde sonucumuzu da öğreneceğiz. Ama hepsini koyduk. Hepsinden birer tane koyuyoruz. Bakın şu an saf toz üreteceğim. Şöyle şekerle üretiliyor. Şeker ve gümüş açarla bir tek tek farkı. Bakın reaktifte yine bir tane tuzla bu sefer ve gün doğumu bitkisiyle. Bu şekilde. 2 saat sonra görüşürüz. Ben bunları bir üreteyim. Ne kadar kazandık, ne yaptık. Unutmadan üzerimi kontrol edeyim de kron taşını falan bir yere gönderelim. Kron gelecek. Yapılanı göndereyim. Bakayım burada başka bize sıkıntı yaratabilecek bir şey var mı? Yok. 2 saat sonra görüşürüz. XP ve maskesi göstermeyi unutmuşum. Bir tezgahın yarısına geldik. Kimya 98.20 idi yanlış hatırlamıyorsam. Önceki bir toplama videomdan da bakabilirsiniz. Yani ya 20 idi ya şeydi, hatırlamıyorum. Yani 90 da olabilir. Ucundaydı. Her neyse biz 99'dan hesap edelim. Üzerimde çok bir fazla buff yok. Şunlar var sadece. Yani şuradan %30, çadırdan 10. Ve Verdura'dan alıyorum. Ben berrak üretirken çok XP basmıyorum. Zaten oyundaki en düşük XP veren itemlerden biri, çünkü yapımı çok kolay. Puanımız da 2250 cap ile yine kimya yapıyoruz. Burada özel sonuçları görebilirsiniz.
Böyle 5 dakikalık sonucumuzda da gelen itemleri göstereyim ben size. Keskin atıyor. Yağlarımızı atıyor. İşte metal çözücü atıyor. Yine reaktifleri atıyor. Yani böyle havza partisi gibi itemler atıyor. 2 saat sonra görüşürüz. Evet, 2 saatlik üretimimizi bitirdik. Yani bundan çok kar beklemeyin. Yani benim levelimde çok az XP veriyor ama sizin levelinize çok daha fazla XP verecektir. Hem de depodaki malzemeleri, stokları azaltmak ve yani bu iki malzemeyi çok fazla istiyor kimya yani. Çok yani temel malzeme diyebiliriz. Benim depomda çok fazla var. 1 milyon tane berrak var. Yarısı kadar da toz var. Yani lazım olur. Asası göstermeden önce de şu şeyleri dönüştürelim. Nerede kaç tane gelmiş bize? Göremiyorum yine kör gözler. Yine bak geçen videoda da aynısını yaşadım. Buradan takastan karanlık toz alacağım ben 52 tane. 8 tane de cebe kaldı. Depoya gidelim de bakalım ne kadar gelmiş. 2 saatlik ürettim. Kutuyu açalım buradan. Bu şansa RNG, bunu ister sayın ister saymayın, ondan en son koyacağım. Ve dediğim gibi ben merkez pazar vergisini düşmüyorum bu tarz videolardan. Çünkü merkez pazara satmıyorum. Hepsi bana lazım malzemelerin. Şöyle koyalım. Biri kabataş satmış. Gelmiş. 2 saatte 743 M. Maliyetimiz 100 M diyelim. 92 idi. 100 M diyelim. 643 M karı var. Vergisini de düşerseniz, ben telefonumu alayım. Şimdi bizim klandakiler çok takıyor benim vergi düşmememi. Dalga geçiyorlar benimle. 640 çarpı 544'ten 550 M diyebiliriz. Şansı RNG'de kimya yıkımını da getirirseniz gelirleriniz bu şekilde oluyor. Yani saatte yaklaşık 250-300 M arası değişiyor şansı. Ben tohumu az aldım. Normalde 15 falan olması lazım yani. Ben bu kadar kimya yaptığımda 15 geliyor. Şans yani biraz RNG. AFK yani tezgah, yani cebinizden para çıkmıyor. Sürekli yapabileceğiniz bir şey. Yani çimenleri satmaktan daha karlı dediğim gibi. Hem kimya leveli kasıyorsunuz hem yan materyal ki bunlar çok önemli deponuz için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Varsa bir isteğiniz yorumlara yazın. Ben çekerim, merak etmeyin.